altı yüz on dört gündür evlat nöbetinde olan Diyarbakır anneleri bu seneki Anneler Günü'ne de buruk girdi. Evlatlarının yolunu gözleyen acılı anneler hediye olarak çocuklarına kavuşmak istedi.
Songül bana son anneler gününde bir yelekle kazak almıştı bana. Daha da evdedir, hatırası duruyor.
Diyarbakır anneleri kısıtlamadan dolayı terör örgütünün kaçırdığı çocukları için kaldıkları otelde bir araya geldi. Anneler Günü'nde de evlat nöbetlerine devam etti. Acılı anneler çocuklarından ayrı son Anneler Günü olmasını diledi.
Her anneler günü geldiğinden hatırlıyorum. on dört anneler günü geçiyor. Bu anneler günüyle beraber on dört anneler günü geçiyor. Yani ne diyeyim, inşallah bu son olur. İnşallah gelir. Bir dahaki anneler gününe inşallah yetişir bize.
Diyarbakır anneleri için Anneler Günü daha çok keder ve hasret demek.
Altı çocuğum var. Bir tane gitmiş, beş tane daha var. Onlar da geliyorlar, beni öpüyorlar, bana hediye alıyorlar. Hiç e, bana e, hoş bir şey gelmiyor. Sadece onu düşünüyorum. Diyorum keşke o da burada olsaydı.
Salgın tedbirleri nedeniyle kimi evinde kimi de kaldıkları otelde evlat nöbetlerine devam ediyor. Diyarbakır anneleri evlatlarına kavuşuncaya kadar her şartta eylemlerini sürdürmekte kararlı.